Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. İmam Hatip on ikinci sınıf Arapça ders kitabının birinci ünitesini bitirdik. Birinci ünitede neler vardı? Öncelikle birinci ünitenin mevzu Et-Tevhid ve Şirk'ti. Birinci ünitede Medhal ila Dirasetil Akidetil İslamiye, El-İlahiyat, En-Nübüvvat, El-Gaybiyat. Bunları bitirdik. Şimdi El-Vahdetü Thaniye. İkinci üniteye geldik. İkinci ünite Kısasul Kur'anil Kerim. Kur'an-ı Kerim kıssaları. bir. En-Nübüvve ve Risale. iki. Kıssatu Nebiyyillah Nuh aleyhisselam. üç. Kıssatu Nebiyyillah İbrahim aleyhisselam. dört. Kıssatu Nebiyyillah Musa aleyhisselam ve Firavun lanetullahi aleyh. Evet. En-Nübüvve ve Risale. Nübüvvet ve Risalet. Nübüvvet peygamberlik. Risalet de peygamberin ümmetlerine ve eshabına iletmiş olduğu ilahi mesajlar manasına gelmekle beraber nübüvvetle aynı manaya da gelebilir. Yani cümledeki konumuna göre manası da değişiklik olabilir. İstemi, sen dinle. İlel kelimat, kelimeleri. Sümme da'a daira, sonra bir daireyi al, daire koy. Havlel kelimeti leti tesme'uha. Dinlemiş olduğun kelimenin etrafına. Elif, er-Rasul, er-Rusul, er-Risale, el-Asale. Er-Rasul, peygamber, nebi. Er-Rusul, Rasulün cemisi. Rasulün, Rasulan, Rusul. Er-Risale, burada da belirttiğimiz gibi ilahi buyrukları, emirleri, nehileri Hazreti Allah'ın kullarına iletmek, iletme mesajına risalet deniyor. Peki asalet ne demek? Asalet, soyluluk, güçlülük, asil olma, iyi bir insan olma gibi manalara gelmekte. B. El-kuvve, en-nübu'e, en-nübu, en-nübuvvetu. El-kuvvetu, kuvvet, güç manasında. En-nübu'etu, bakalım. En-nübu'etu, en-nübuvvu, en-nübuvvetu. Birbirine, yani aynı kökenden geldikleri için mana olarak birbirine çok yakın arkadaşlar. Burada bizim asıl kelimemiz en-nübuvve, nübüvvet. El-gusül, yıkamak manasına gelir. Evet, el-gusül. El-rasul, el-rusul buralarda geçmişti. Aynısı yine buralarda da var. El-rusuv, rasa yersu rusuven.
Ee, herhangi bir devletin, ülkenin gemisi başka bir ülkeye gittiği zaman, bir yerde uzun süre kaldığı zaman demir atıyor. İşte demir atmak, bir yerde sabit olarak kalmak bu manaya geliyor arkadaşlar. Demir atmak bu kelime kullanılıyor. Rusuv. El enbiya, nebiyyün nebiyyan enbiya, peygamberler, nebiler. En el, el enba, burada bir ya yok. El enba haber, haberler. Vekaletel enba diye geçiyor. Mesela Anadolu Haber Ajansı derken bu kelime. Haber, haberler bu kelime geçiyor. En nübela, nebilun nebilan nübela. Nebil yani bir mana zeki, akıllı, asil, soylu, iyi insan, iyi düşünen gibi manalara geliyor. El enqiya, nakiyyun, nakiyane enqiya. Bu da temiz manasında. Naki. El cev nakiyyun. Hava temiz derken bu kelime kullanılıyor. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. İstemi ile terakib thümme a'idha. Ha, unutmadan söyleyelim. Buradaki bize lazım olan kelimeler hangisi? Onlara bakalım. El-Risale, El-Nübuvve, El-Rusul, El-Enbiya. Bunları işaretleyelim. El-Risale, kareye alalım. El-Nübuvve, El-Rusul, El-Enbiya. Evet, kelimeler bunlar. İstemi' ile terakib, terkipleri dinle. Thümme a'idha, sonra tekrar et. İstemi ile terakib, terkipleri dinle. Thümme ihtar el kelime münasibe, sonra münasip bir kelime seç. Mimma beynel kavseyn ventık el ibara. Sonra parantez içerisinden seçmiş olduğun münasip kelimeyi ventık el ibara, ibareyi, o cümleyi e, seslendir, tekrar et, söyle. Devam ediyoruz. Evet. Şimdi buradaki kelimeler buradaki kelimelerle tam oluyor. Ama bunlardan bir tanesi seçeceğiz. Resulullah. Allah'ın Resulü, peygamberi. Evet, Allah lafzını seçtik. El-Azm, Ulul Azm, büyük peygamberler. Hamsetun ve işrune, hamse. İnzalül vahyi, vahyin inmesi. Evet, burası da bu şekilde. Devam edelim.
İstemi' ilen nasıl ati, aşağıdaki metni dinle. Thümme kra'hu, sonra oku. En-nübüvvetu, nübüvvet nedir? İhtiyarullahi, Allahu Teala'nın seçmesidir. Kimi? Li abdin, bir kulu, kimden? Min ibadihi, kullarından bir kulu seçmesidir. Neyle? Bi inzalil vahyi, ona vahiy indirmekle. Niçin? Li yubeyyine, beyan etmek, lehu, ona neyi? Eşşeriatı, şeriat. Elleti, ol bir şeriat ki yecibu, vacip olur, lazım gelir. Aleyhi, onun üzerine, ittibauha, ittibası, tabi olması. Ona tabi olması vacip olan şeriatı seçer. Ne ile? Bi inzalil vahyi, vahyi indirmekle. Kime? Li abdimin ibadihi, kullarından bir kuluna. Allahu Teala'nın seçmesi. Nübüvvet budur. Feiza emerallahu, Hazreti Allah emrettiği zaman, hâzen nebiyye, bu nebiye, bu peygambere neyi? Bi tebliği tilke şeriatı, bu şeriatın tebliğini, tebliğ edilmesini emrettiği zaman linnas, insanlar için kâne rasûlen, peygamber olur. Fer risaletu, risalet nedir? Fadlun azimun, fadlun azimun, çok büyük bir fazilettir, çok büyük bir üstünlüktür. Kim tarafından? Minallah, Allah tarafından. Yehebuhu, hibe eder, verir. Kime? Limen erade, Allah istediğine verir. La tukteseb bicuhdin, çalışmakla kazanılmaz, iktisap edilmez. Allah istediğine verir. Yani bu peygamberlik vehbidir, kesbi değildir. Allah'ın vermesiyle olur, kazanılmakla olmaz. Vehbidir, kesbi değildir. Kâlallahu Teala azze ve celle, Kâlallahu Teala azze ve celle, Bismillahirrahmanirrahim. Allahu a'lemu haythu yec'alu risaleteh. Allahu Allah bilir. Allahu Allah nedir? A'lemu, en iyi bilendir. Neyi? Haythu yec'alu risaleteh. Risaleti, peygamberliği kime vereceğini en iyi bilendir. En'am suresi ayet yüz yirmi dört. Ve adedur rusul, peygamberlerin adetleri nerede? Fil Kur'an-ı Kerim, Kur'an-ı Kerim'de kaçtır? Hamsetun ve işrune, yirmi beştir. Rasulen, yirmi beş rasul vardır. Minhum, bunlardan ulul azim, ulul azim, büyük peygamberler vardır. Ve hum, bunlar Nuhun ve İbrahimun ve Musa ve İsa ve Muhammed aleyhimussalatu vesselam. Nuh aleyhisselam, İbrahim aleyhisselam, Musa aleyhisselam, İsa aleyhisselam ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ve yeftaluhum, bunların en faziletlisi Resulullah Muhammedun sallallahu aleyhi ve sellem, Allah'ın Resulü olan Peygamber Efendimiz'dir.
Evet, Kur'an-ı Kerim'de ismi geçen yirmi beş. Ancak üç tanesi ihtilaflı. yirmi sekiz tanesi geçiyor ama yirmi beş tanesi peygamber. Ve o üç tanesi, üç tane ihtilaflı olan Üzeyir, Lokman ve Zülkarneyn aleyhisselam bunlardır. Üzeyir aleyhisselam, Lokman ve Zülkarneyn. Bunların peygamberlikleri ihtilaflıdır. Bunlarla beraber yirmi sekiz oluyor. Ecib şefeviyen, sözlü olarak cevapla anil esile sualleri müsteinen bin nas, metinden yararlanarak. Arifin nübüvve, peygamberliği tarif et. Ve kuril fark beyneha ve beyner risale. Risaletle peygamberlik arasındaki fark nedir? Bunu tarif et. Evet, nübüvvet burada geçiyor. İhtiyarullah li abdin ibadi bi inzalil vahiy. Hazreti Allah'ın şeriatı tebliğ etmesi için vahiy indirdiği kimsedir. Bu nübüvvet. Peki risalet ne? Fadlun azim minallah yehbü limen erade la tukseb bi cühdün. Büyük bir Allah tarafından büyük bir fazilettir. Hazreti Allah istediğine verir. Kazanılmakla alınmaz. Evet. Yani çalışmakla alınmaz, kazanılmaz. Devam ediyoruz. Nübüvvet ve risalet arasındaki farklar bunlar. Hel yumkin lil insan en yasıla il nübüvve bi ekser ibadetihi ve limâzâ? Hel yumkin lil insan, insan için mümkün müdür? Ne en yasile ile nübüvve, peygamberliğe ulaşması bi kethrati ibadetihi, çok ibadetle ve limâzâ? Evet, bu soruyu hemen cevaplayalım. Bu soru ne? Soru şu. Bir kimsenin çok ibadetle nübüvvete ulaşması mümkün müdür? Hayır, mümkün değildir. Ve limâzâ? Çünkü Hazreti Allah istediğine verir. Bu kazanılmakla, çalışmakla kazanılacak bir şey değildir. Kem adedu rusulül mezkurin fil Kur'an ve men ulul azmi minhum. Kur'an-ı Kerim'de zikredilenler yirmi beş tane, üç tanesi ihtilaflıydı. Onlarla yirmi sekiz ve ulul azim olanlar Nuh Aleyhisselam, İbrahim Aleyhisselam, Musa Aleyhisselam, İsa Aleyhisselam ve Peygamber Efendimiz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bu fotoğrafa şöyle bakalım bir. Rivayetlere göre peygamberlerin kabirlerinin olduğu yerler. Evet, burası Tur Sina. İsa Aleyhisselam. Evet, İsa Aleyhisselam'ın kabri yok. Ee, burası yani Filistin olarak görünüyor. Burası Mekke-i Mükerreme.
Burası Nuh Aleyhisselam, Irak, Suriye civarı. İbrahim Aleyhisselam yine Filistin ve Irak o aralar. Evet arkadaşlar, devam edelim. Da işare sahih emamel cümleti sahiha ve işaretu darb emamel cümleti gayre sahiha. Doğru olan cümlenin önüne bu işareti, yanlış olana da bu işareti koyuyoruz. El enbiya kulluhum fi derecetin vahide indallah azze ve celle. Peygamberlerin hepsi bir derecededir. Evet, peygamberlerin hepsi bir derecededir. Bu yanlış. Bunu yanlış olarak işaretleyelim hemen. Hepsi bir derecede değildir. Adem Aleyhisselam min ulul azm miner rusul. Adem Aleyhisselam büyük peygamberlerdendir. Hayır. Bu yanlış. Muhammedun sallallahu aleyhi ve sellem hayru halgillahi kâffeten. Peygamber Efendimiz bütün mahlukatın en hayırlısıdır. Kâffeten, hepsinden doğrudur. Aded ulul azmi minel enbiyâi sittetün. Bura hamsetün olmuş olsaydı doğru olurdu. Bu da yanlış arkadaşlar. Şurayı da bir düzeltme yapalım. Bu şekilde olacak. Doğru. Evet, devam ediyoruz. El kavaid. Kaç dakika olmuş? Bu sayfa bitti mi? Evet, otuz yedinci sayfayı da şöyle bitirelim. El kavaid. Kavaid. Evvelen öncelikle ikra, oku. El ibara el atiye thumme teemmel. Önce oku, sonra düşün. El risaletu fadlun azimun. Risalet çok büyük bir fazilettir. Evet arkadaşlar, on dakika olmuş. Burası uzayacak biraz. Aşağıyla beraber devam edelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Buradan devam edeceğiz. otuz yedinci sayfanın ortasından. Tekrar görüşmek üzere. Ma'asselame ile lika.